Daha yaşı olmamış. Gittim otele. Allah rahmet etsin. Zübeyir abi dedi ki kardeşim ustadımız uzun yoldan gelmiş, yorgundur, kendini rahatsız etmiyor, uyusun. Bir de ustad gece kimseyle görüşmeyin, gidin namazınızı kılın, aziz gecesidir. Dedim Zübeyir abinin canı sıkılmasın diye ben böyle karşıya geçtim. Kulağım da saat girmişti. Eşittim ki Usta Hazretleri 27. odada. Numara koymuşlar ya kapı üzerine. Yavaş gittim, ustadın kapısını buldum. Kapının önüne döndüm. O Yusuf Uruntaş'ın kardeşimiz böyle çömelmiş, Yasin Şerif okuyor. Hem de Kur'an çömelmiş böyle. Dedim ben yapayım. Eskiden ben tarikattedim. Şiş vuruyordum. Buradan vuruyorduk, buradan vuruyorduk, aklıma çıkarıyorduk. Ha ben aklıma geldi, şimdi dedi ki darda kaldıysa Resul-i Ekrem Efendimiz'e selavat verin, çıktı kapı. O aklıma geldi. Hemen yere oturdum. Başladım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Birkaç defa kapı açıldı. Böyle ben beni içeri verdim, ben beni kaybettim. 8 hama girmişim. Ustadın habı baş kısmından bir nur böyle göğe doğru çıkıp böyle dalgalı. Avazımı çıktı bağırmışım. Bir de ustad baktım beyaz sakalı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demişim. Bakın kapı kapandı. Ya ben de ne yaptım? Elim ayağım titriyor. Dükkana geldim. Çalışamadım sabaha kadar. Ramazan gecesi işimiz yok. Sabah namazı kıldım, ben otele dedim gidin. Ben çok şeyhler de görmüşüm. Ben böyle bir zat görmemişim. Otele gittim, Allah rahmet eyle Bayram abi var. Onun odası ayrı. Gittim yanında böyle oturdum. Biraz oturdum dedi, ustadla görüştü mü? Dedim ben dün gece ustadı böyle gördüm. Dedi benden gel, fakat şey gel dersen gel, gelme dersen gelme abi. Öyle dedi. O önde ben takip ettim. Kapıyı döydü ama ben nasıl heyecanlanıyorum? Böyle sıkıntıyım ki şekil haline girmiyor. Ha böyle kapıyı dedi, kapak açıldı. Böyle baktım ki ustanın baştan kocaman bir sarı, sakal yok, gözler mavi, böyle bir bakıyor. Ben de gene baktım diye gel demedi, kapı örtüldü. Geri döndüm, bir adım attım, iki adım attım. Üçüncü adımda atacaksan Zübeyir dedi ki kahraman kardeşi usta seni kabul etti gel. Ama ben sıkı tutuyorum ki baygınlık gelmesin. Girdim diye bir küçük köyde, kürsü asablar ya. Ayakkabıda oturdum, usta diye ben bakayım, ben de gene bakıyorum. Baktım doğruldu, baktım belki. Sesi çıkmıyor. Zübeyir abi dedi ki ne istiyor, niçin gelmiş? Ben şaşırdım.
Dedim ben talebe evlatlar kabul edeyim. Baktım usta elini uzattı. Üç kere elini öptüm. Öptükten sonra iki elimden tuttu. Alnımın burasından öptü. Dedi ki senin talebelere, evlatlara kabul ettim. Urfa'nın taşı, toprağı mübarektir. Ben mezarda yatanlara dua ediyorum. Siz de bana dua edin dedi, uzandı. Zübeyir abi dedi ki kahraman kardeşim ustadla görüştüğü kimseye söyleme. Bu birinci günü sabahı. Gittim kendine ertesi günü ben dedim yine bu ustadla yine görüşeceğim. Geldim bizde Yusuf Paşa camisi var. Baktım Abdullah Bey karşıdan geliyor. Dedi hadi sen nere? Dedim abi otele gidiyorum. Dedi peki. Dedim abi sen nereyse? Dedi ki emniyet bizi çok sıkıştırıyor. Dedi ki hocayı buradan götürün. Ustad da gitmek istemiyor. Menderes'e tel çekmeye gidiyor. Telgraf. Peki dedim. O oraya gitti. Ben de otele gittim. Doğru bu dedim talebelerinin bulunduğu odaya girmem. Doğru gittim ustadın kapısında. Gene bir kere dedim Allahümme sen dedim kapı açıldı. Girdim içeri baktım ustad bakıyor. Elini uzattı. Üç kere elini öptü, gene ben tuttu, şakamdan öptü. Fakat kimseye otur demedi. Hemen ayakta o bir bakın bana bakın. Baktım Zübeyir abi dedi kahraman karşım gel. Çıkar çıktık dedi ki emniyet bizi çok sıkıştırıyor. Dedi ki hocayı buradan götür fakat ustad gitmek istemiyor. Bu ikinci günü sabahı. Emniyet müdürü tanıyor musun dedim evet dedi berbat gel. Getir emniyet müdürü Zübeyir abi gördü kimin Allah rahmet eder. Dedi ki hocayı buradan götürün. Zübeyir abi emniyet müdürü cevabı. Biz ustadımıza bir şey diyemeyiz. Emniyet müdürü. Siz camit misiniz? Zübeyir abi evet. Ustadımız tekmesen nereye vursa biz oraya varırız. Dene kadar geliş kelimene kullan başladı. Sinirlendi. Zübeyir abi dedi yürü. Yolda bir yerde ki kahraman karşım heyette havale edelim. Heyete vermiş olduğu raporu kimse bozamaz. O zaman da belediye doktoru Hasan Basri isminde bir zat. Ona haber verdik. Kardeşlerden birisi kolunu çemredi. Derece kodu dedi ki 40 derece ateşi var. 1000 kilometrelik yolu nasıl bu ateşten gelmiş? Bu bir yere tefrinemez diye rapor verdi. Bu ikinci günü sabahı. Üçüncü günü Hoca Kurra Mahame Hafız. Kur'an'ı 10 çeşit okuyor. Aşire. 10. Kurra. Dedi ki hasben ustadan görüştür. Peki dedim. Bir fayton tuttum. Otele getirdim. Üçüncü gün sabahı. Baktı ki cümle kapısı kapalı. Polis ahli böyle girift olmuş. Hocam gezmiyorum, ihtiyar sarıklı, abalı.
Hocam indi kapıya terbiyordu ki polis hemen gelen kapıya açtı. Ben de hocamın kapısını takip ettim. İkinci kata çıktık. Baktık ki komple polis böyle bir tek bir masa var. Orada oturuyorlar. Abdullah Bey de Usta Hazretleri'nin kapısından beri yüzü polislere de ayakta değil. Hocamı gördüm ki hocam zahmet etmişsin. Ustadımız bir haftadan beri uyumamışını uyumuş, kendi rahatsız etmiyor. Hocam dedi Abdullah Efendi, Ustad ben bir yüzünü görüm ötene yeter. Hocamı kırmadı geldi kapıyı açtı. Biz sarık beyaz, neçek. Böyle yüzünü açtı ustadın. Hocam böyle kapıdan baktı dedi ki inna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Abdullah Efendi dedi ustad vefat etmiş. Dedi hocam böyle oluyor gel Ali. Dedi kardeşim vefat etmiş. Dedi Abdullah Bey geldi polisler dedi ki ustad vefat etmiş onlar getirdi. Ben hocamı faytona bindim. Evet yerine bıraktım otele geldim. Zübeyir abi dedi ki kahraman kardeşim git adresleri getir. O zaman sıkı olduğu için adresleri de saklamıştım. Gittim adresler. Hep de çekti ki usta vefat etmiş. Ustadı odadan çıkarttık. Tabuda korken sağ ayağının altını öptük. Ha getirdik böyle kapıya. Baktık ki tabut büyük, kapı dar. Yani istiap etmiyor merdan. O zaman Usta Hazret'ten kucağıma aldım. Ya 20 kilo vardı tahmini söyleyeyim. Çünkü tartmamışım. İndirdim aşağı, tabuda koyduk, muzada gel. Parmak üzerine. Mahşeri bir karvattan dergaha getirdik. Dergaha girirken sol tarafta bir merdanı oda var. Minaran dibinde. Hocam Muhammed Hafız orada kefini biçti Zübeyir abiyle beraber. Şimdi Usta Hazret'ten türbesinin karşısına bir Bediüzzaman çeşmesi geldi. Ha orası kapıdır. Vazife tahtadan, arkası da mezarlık ve mescit yaptılar. Orada ağaçlar arasında ehram çektik. Ustadı nakış tahtına uzattık. Burada bir haşiye yapacağım. Usta Hazretleri hayattayken demiş ki beni bir Şafii imamı yıkasın. O zaman da Molla Hamid isminde bir Şafii imamı aynı zamanda Nakşi halifelerden temiz bir zat, alim adam. Haber vermişler, demiş ki kardeşim Ramazan'ın girmesinden sonra 10 gün bayrama kadar ihtikafa girilir. Demiş ben ihtikaftayım çıkamam. İhtikafta da bir memlekete bir iki işe girmezse musibet gelir, bir iki işe girse diğer adamlardan sakıt olur. Sakıt yani bamaldan kurtulurlar. Demiş kardeşim ben ihtikaftayım çıkamam. Ustad Hazretlerine haber vermişler. Ustad Hazretleri peki demiş. Gece rüyada demiş ki Molla Muntaka isimli eseri filan sayfasına bak. Orada cevaz var çıkma.
Yuxudan kalkı mutlaka isimli esere bakı hakikat, bakı cevaz var. Talebesine haber gönderi kabelere ustad vefat ederse ben yıkarım. Ustadı yıkadık. Hasire uzattık yıkadıktan sonra Büyük Millet Meclisi'nde tifo aşısı var diye Usta Hazretleri son memesinin altına zehirli iğne vurdukları yer. Siyah bir çizgi böyle aşağı inmiş, orada toplanmış pakla büyüklüğünde yahut nohut büyüklüğünde bir çukur duruyor. Sağ şark kanalı gene kefnede hava böyle güneş, bulut yok, yağmur böyle yağdırılmıyor. Hava hava hava. Yani kefnede Ulu Cami'ye getirdik. Ulu Cam'da <clears throat> şimdi kadınlara yer ayırmışlar. Ha orada bir seker koyduk Usta Hazretlerine, bir muhabir geldi fotoğrafını çekti. Haberden ne dedi ki, koymayın ustanın fotoğrafını çektim. Benim bir çırağım vardı Nuri Altı isimli. Kalktı ona bir şamar attı. Sekiden aşağı uçtu, kafası kırıldı. Polis, polis, polis geldi Nuri sakladı. Polis kim tutsun? Hepsi beyaz taraf, sarıklı, beyaz külahlı. Neyse bulamadı. Ertesi getirdik. Usta Hazretlerini dergaha def edildikten sonra komiser Hamid Hafız. Hafız fakat komiser. Üzerine Usta Hazretleri bir Yasin Şerif okudu ezber. Suçlu onu azlettiler. Görevden attılar. Ha ustadın da türbesini eğer vakti müsaitse bu da az kısa anlatacağım. Başta Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselam maala aziz latif ruh-u şerifler için Ustadımız zamanı o sahada imansın. El Fatiha.